Selamlar değerli dostlar. E devlet üzerinden diğer adresi nasıl silebiliriz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken arama kısmına gelip hizmet arama kısmına sizlerle beraber diğer e, adresi silme yazacağız. Daha sonra burada en başta Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtikten sonra burada e, biraz bekleyeceğiz. Daha sonra adımları izleyerek diğer adres silme işlemini bu aşamada bu kısımdan yapabileceğiz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda e, E devlet üzerinden diğer adres bilgilerini nasıl silebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir sorun varsa veya hata varsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Bay bay.